Evet sevgili izleyiciler, Altınordu'nun düzenlediği, PTT 1. Lig ekiplerinden Altınordu'nun düzenlediği, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katkı verdiği U12 İzmir Cup tamamlandı. Atletik Bilbao ile Paris Saint Germain karşı karşıya geliyordu. Katılım da yoğundu. Görüntüler eşliğinde sizlere aktaralım. İspanyollar kazanan taraftı. Evet sevgili izleyiciler, 20 ülkeden 48 takımın mücadele ettiği U12 İzmir Cup'ta Atletik Bilbao şampiyonluğa ulaştı. Final maçında Paris Saint Germain'i 2-1'lik skorla mağlup eden Bask ekibi 3 gün süren turnuvada yenilgisiz olarak kupaya uzandı. Şampiyona kupasını Altınordu Başkanı Seyit Mehmet Özkan takdim etti. Sevgili izleyiciler, bu arada tabii Juventus olsun, Mönchengladbach olsun, Roma olsun, Salih Uçan açıklamalarını hatırlıyoruz sevgili izleyiciler. Paris Saint Germain'in kupasını Altınordu yöneticisi Barış Orhun Bilge verdi ve U12 İzmir Cup'ta 3. kupasını ise Alman ekibi Hoffenheim, Altınordu yöneticisi Zafer Bilgetay'ın elinden aldı. Hoffenheim taraftarları turnuvanın en iyi beyinci grubu ödülünü de almışlar ve U12 İzmir Cup'ta Ajax'ı Dilion Hogerlef'te en iyi oyuncu, Nordsjælland'dan Christian Rasmussen ise gol kralı, Atletik Bilbao'dan ise İbon en iyi kaleci seçildi. Ayrıntılara devam edeceğiz ama telefonumuzda Okay Karacan var.
Evet, hoş geldiniz Spor Center'a Okay Karacan.
İyi akşamlar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Bu arada tabii az önce ekrana gelen final maçını da Okay Karacan anlattı. Bu hatırlatmayı da yapalım. İlerleyen dakikalarda bölümü de aktarma şansımız olacak sizin sesinizden. Tabii şunu merak ediyorum. Bir mesleki anlamda bir soru sormak istiyorum öncelikle. Birçok önemli organizasyon anlattınız. Önemli finaller anlattınız. U12 Cup finalini anlatmak, bu kadar minik futbolcuların geleceğe yönelik bir organizasyonun finalini anlatmak nasıl bir duyguydu sizin adınıza?
Evet, Altınordu'nun düzenlediği U12 İzmir Cup turnuvasının final maçı bir kere Atletik Bilbao Paris Saint-Germain olarak belirlendiği andan itibaren hedefe ulaşılmıştı. Çünkü Altınordu Kulübü Atletik Bilbao gibi bir kulüp olmak istiyor. Kendi öz kaynaklarından oluşturduğu altyapı, kendi öz kaynaklarından oluşturduğu altyapıdan bir A takım yaratmak ve Avrupa'da ses getirmek için 2023'te yola çıkmış. Dolayısıyla Bilbao'nun finale çıkması turnuvayı anlamlı kıldı. Paris Saint-Germain ise turnuvanın en düzenli takımlarından birisiydi. Onların da altyapısı Fransa milli takımında 98'deki başarıyı atfen söylüyorum. Ciddi bir Clairefontaine ruhu taşır. Dolayısıyla iki tane iyi yetiştirici takım, iki tane doğru model finalde olduğu için çok mutlu olmuştuk. Birdenbire finali benim anlatmamı istediler. Aslında hiç hazırlıklı değildim. Daha önce böyle bir plan, program yapılmamıştı. Kulüpten böyle bir iş yaparsak iyi olacağını söylediler. Ben de seve seve kabul ettim. Çünkü benim için Şampiyonlar Ligi finali, Dünya Kupası finali anlatmak kadar kutsal ve değerli bir işti bu. Çünkü Türk futboluna yeni bir ışık tutulacaksa bu yolu Altınordu takımının ışıttığını, açtığını çok net bir şekilde son 5-6 aydır görebiliyorum. Büyük bir keyifle gittim, maçı anlattım. Hayatımın unutulmaz anılarından birisiydi bana kalırsa.
Peki şunu soracağım. Yani tabii üst seviyede A takım kategorisinde anlattığınız maçlar vardı ama U12 yaş kategorisinde daha önce ya da bu kadar küçük yaş kategorisinde bir maç anlatmış mıydınız? Ben hatırlayamadım çünkü, bilmiyorum hani varsa.
23 Nisan'larda falan anlatıyordum ben çocukların oynadığı maçları. <laughs> NTV'de çalıştığım dönemde 23 Nisan, 19 Mayıs'larda özel günün anlamına ilişkin maçlar yapılıyordu. Onları anlatıyordum. Açıkçası biraz da şansım galiba buradan <laughs> açıldı gitti.
Evet, o da enteresan.
<laughs>
Ama bu çok üst düzey ve profesyonel bir turnuva yani onda bir gösteri ya da bir kutlamadan ziyade üst düzey bir turnuva haline alacak ve aldı diye düşünüyoruz.
Yok. Çok üst düzey. Çok üst düzey bir iş. Yani benim çok sevdiğim bir söz vardır. Ünlü İngiliz pilot, Formula 1 pilot, İskoç pilot David Coulthard söylemişti bir röportajı sırasında. Türkiye ile ilgili bir hikayeydi. Küçük işlerle büyük işler birbirine benzer. Küçük işleri iyi yapamıyorsanız büyük işleri yapamazsınız demişti. Ben de şöyle söylüyorum. U12 İzmir Cup küçük iş gibi gözüküyor ama o işi çok iyi yapan bir ekipti ve çok iyi bir iş yapıldı. Tüm dünya kulüplerine Türkiye'de nasıl bir coğrafya olduğu, nasıl bir futbol sevgisi olduğu, Türklerin nasıl iyi bir organizasyon yapacağını gösterdiler. Küçük işi iyi yapan bir kulüp, büyük işleri de iyi yapar. Yani Altınordu Kulübü'nün temeli ciddi anlamda sağlam. O yüzden ben orada anlattığım finali, hayatımda bir kere Dünya Kupası finali anlattım. Ondan daha büyük bir karşılaşma anlatmadım. Hiçbirini farkındalık olarak ayırmıyorum ama benim için en özel anlardan birisi. O yüzden hani bu konuda bana güvenerek o mikrofonu bana verenlere de çok teşekkür ederim. Uzun zaman oldu futbol maçı anlatmayalı.
Evet.
Altınordu Kulübü böyle bir görev vermiş oldu bana. Çok mutlu oldum yani.
Bu arada arkadaşlarımızdan rica edelim.
Gerçekten çok mutlu oldum.
Sesi açma şansımız var mı? Sayın Karacan maçı anlatırken bir dinleme şansımız bir <laughs> 10-15 saniye mümkün mü acaba, öyle bir şey bakalım. Evet, bir ekranda.
Andy Diouf, Andy Diouf ceza sahasına girecek. Andy Diouf. Andy Diouf Ander karşısında. Diouf da top hala. Andy Diouf ortasını yapıyor. Oldukça süratli top diğer kanattan taca çıktı.
Evet. En azından bu orijinal anlatımı da izleyicilerimize aktarmak istedik. Bir de şunu merak ediyoruz. Tabii Altınordu önemli bir iş yaptı. Sayın Özkan, Seyit Özkan Başkan önderliğinde bir kez daha tebrik etmek gerekiyor.
Evet.
Önemli bir organizasyon kurdular. Bir de şunu merak ediyorum. Bir spor yazarı gözüyle baktığınızda bizim gençlerimizle İspanyollar, Almanlar, Fransızlar nerelerde aramızda bir fark var mı? Ya da önde miyiz, geride miyiz? Oyuncular nasıl, antrenörler nasıl, nasıl antrenman yapıyorlar? Neler gözlemlediniz?
Orası bir açık hava laboratuvarı gibiydi. Seyit Mehmet Özkan aslında Türk futboluna bir veri üretti orada.
Kendi imkanlarıyla, kendi heyecanıyla, kendi tutkusuyla hiç kimsenin destek vermedi. Tabii İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini göz ardı etmem ama yani manevi destekten bahsediyorum burada. Hani futbol adamlarının oraya gelip oradaki açık hava laboratuvarından faydalanması gerekirdi. Çok fazla futbol adamı yoktu. Ben teknik direktör İrfan Buz'u gördüm. Açılışta Samet Aybaba varmış. Yani tamamında turnuvanın orada çok futbol insanı yoktu. Gazetecilerin ilgisi de çok üst düzeyde değildi. Yani biz genellikle dünya kupalarını gidip Avrupa kupalarını çok şöhretli işler olduğu için izleyip oradan bir şeyler öğreneceğimizi sanırız. Öyle bir şey olmaz. Bu U12'den, U13'ten, U14'ten öğrenirsiniz her şeyi. Ben çok şey öğrendim. Bir açık hava laboratuvarı. Batı futboluyla bizim aramızda dağlar kadar fark var. Bir kere Paris Saint-Germain kulübü. Küçük bir Paris Saint-Germain. 12 yaşındalar ama esas takımın küçültülmüş hali. Aynı disiplinle yaşıyorlar, aynı disiplinle geziyorlar, aynı disiplinle uyuyorlar. Ajax takım menajerinden yedek kalecisine kadar hepsi aynı disiplinde, yani A takım gibi. Porto takımı aynı şekilde. Vitesse Arnhem aynı şekilde. Bakıyorsunuz Alman takımları çok başarılı oldu. 7 Alman takımı da aynı futbol oynuyorlar. Aynı disiplindeler. Aynı coşkuda, aynı takım birlikteliğindeler ve aynı şekilde teknik adamların duruşları. Laubalilik sıfır. Büyük bir turnuvaya, Dünya Kupası'na gelmiş gibi davranıyorlar. Oynadıkları futbol kolektif. Mesela az önce Diouf'u benim sesimden verdiniz.
Evet.
Diouf Fransa takımının solunda oynuyor. Önde solda bir oyuncu var, sağda bir oyuncu var, bir de önde oyuncu var. Oyun disiplininden bir dakika kopmadılar. 25 dakikayı aynı 11'de oynadılar ve zannettim ki bir Fransa milli takımı kopyası 12 yaştan itibaren Paris Saint-Germain özelinde geliştiriliyor. Bizim takımlarımıza baktık. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş oynadılar. Zaman zaman iyi oynadılar. Mesela Fenerbahçe Paris Saint-Germain'i turlarda 3-1 yendi yanlış hatırlamıyorsam. Ama diğerlerinde bir istikrar var, bir devamlılık var. Mesela 3-1 yeniyorsunuz, sonra 4-0 kaybediyorsunuz. Diğer takımlarımız da keza öyle. Altınordu takımının U11 ekibi mesela Avrupalılar gibiydi. Onlar çok uzun zamandan beri birlikte değiller ama aynı kültürle yetişiyorlar. Gelecekte çok büyük işler yapacaklar. Batılılar 7 yaşından itibaren top oynatmaya başlıyorlar. Yani yıllardır birlikte oynayan bir gruptu çoğu. Bizim çocuklar genellikle yeni oluşturulmuşlardı ve kulüp kültürü aşağı doğru bir yatırımı gerektirdiği için, gösterdiği için orada daha büyük fark yaratıyorlar. Bizde o yok. Bizde bir parça hani A takımın gölgesinin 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 gölgesi gibi bakıyorlar. Oradan çok etkilendim. Yani biz bugün A takımın Avrupa'da dünya kupalarında başarısız olduğunu, olumsuz sonuçlar aldığını eleştirirken aslında aşağıda neler yaptığımıza bakmamız lazım. Yani A takımdan istediğimiz 11'i kuramıyorsak, vay efendim oyuncunun yerine bu oynadı diyorsak aslında hatayı geride aramamız gerekiyor. Ben iyi yetiştiriciler gördüm orada. Mesela Nürnberg takımının teknik direktörü Alman bayan milli takımının hocasıydı.
Hı hı.
Alman bayan milli takımının eski oyuncusuydu.
Yardımcısı yine Alman takımlarında oynamış isimlerden biri. Bütün hocalar Almanya'da üçer dörder defa eğitimden geçmiş insanlardı. Ve hepsi ekonomik olarak da futbol kulüplerinden kendi hayatlarını sorunsuz yaşayacak kadar ödenek alan insanlar. Bizim eğitimcilerimize futbol kulüpleri gerekli eğitimi vermiyorlar. Artı gerekli eğitim verseler bile hayatlarını futbola adayacakları ekonomik gücü vermiyorlar. Çünkü yıldız oyunculara verdikleri bütün milyon dolarlarla oraya ödenek kalmıyor. Ben onu gördüm orada. O laboratuvarda onları öğrendim. Ben çok mutluyum dokunabildiğim için oraya. Gerçekten Altınordu Kulübü'ne çok büyük bir sempatiyle bakıyorum. Mehmet Seyit Özkan acayip işler yapıyor. Keşke herkes ona destek olabilse. O mantığı Türkiye'nin her tarafına yaydığımız zaman Türkiye futbolunun üzerindeki kara bulutların hepsi dağılacaktır. Şunu savunuyorum ve şunu savunmaya devam edeceğim. Bornova çayırlarına İngilizler futbol topunu getirdiklerinde Türkiye futbolla tanıştı ve oradan yayıldı. Türkiye'ye ilk futbol İzmir'den girdi.
Evet.
Ben Altınordu Kulübü'nün ikinci devrimi yine İzmir'de bu U12 turnuvasıyla başlattığına inanıyorum. Gelecekte U13, 14, 15, 17 hepsini yapmayı düşünüyorlar. Umarım Türkiye sağır kalmaz, kör kalmaz bu hikayeye destek verir. Ve manevi desteğe ihtiyaçları var. Manevi destek bile yeterli onlara. Tabii birileri maddi destek verirse Türkiye için hizmet etmiş olurlar. Ajax kulübüyle konuştum, Porto kulübüyle, Bilbao kulübüyle, hepsiyle konuştum. Teker teker sohbet etme şansım oldu. Hepsi diyorlar ki şahane bir otelde kaldık, olağanüstü iyi tesislerde oynadık, yemekler mükemmeldi, insanların ilgisi mükemmeldi, organizasyon 10 numaraydı. Böyle bir şey görmedik, seneye adımızı ilk sıraya yazdık. Yani seneye yüzlerce takım buraya gelmek için adlarını yazdıracaklar.
Zaten 72 takımdan bahsediliyor. 72 takımlı bir organizasyon daha da artabilir ama tabii çok önemli konuşulacak birçok detay var.
Evet. Evet.
Ama az önce bahsettiğiniz futbolun, yani ülkemizde futbolun İzmir'de yeşerdiğini hatırlattınız ve yine belki bu organizasyon bir anlamda yeni bir dönemin de başlangıcı olacak. U12'ye kadar inilmesi, belki daha da aşağıya inilmesi gerekiyor. Hep üst yapıdan bahsediyoruz ama gerçekten birilerinin altyapıyla gerçekten ilgilenmesi gerekiyor. Siz de oradaydınız turnuva boyunca. Final maçını da anlattınız. Bizlerle görüşlerinizi paylaştınız. O yüzden Okay Karacan teşekkür edelim. Çok da güzel, çok da
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
güzel özetlediniz. İlerleyen günlerde mutlaka bir kez daha bu konuyla ilgili, farklı konularla ilgili de görüşlerinizi almak isteriz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, ülkemizde gerçekleşen önemli bir organizasyondu. Tabii ki yakın zamanda hani gençlere diyoruz önem vermeliyiz. Türk Telekom Arena'da düzenlenen U20 şampiyonasında katılım ne yazık ki azdı İstanbul'da olmasına rağmen. Yine İzmir'de katılım önemliydi. Basın mensupları da orada olması lazımdı. Bir kısmı oradaydı. Sayın Karacan da buna dikkat çekti. Ve şimdi ise tenise geçelim sevgili izleyiciler.
Bu arada tabii ilk 8 takım arasında hiçbir Türk takımı yer alamadı.
Sen detaylara bakabilirim.
Yani tabii altyapıda sonuçlar hep şey denir, yani sonuçtan ziyade oyun ve hani organizasyon daha önemli ama sonuçta mutlaka bir şey gösteriyordur bize.
Evet.
Hiçbir Türk takımı ilk 8'de yer alamadı ve Son 8'e kalan takımlara baktığımızda AEK 1860 Münih, Atletik Bilbao, Vitesse, Arnhem, Mönchengladbach, Hoffenheim, Paris Saint-Germain ve Augsburg Alman takımlarının ağırlıkta olduğunu yine görüyoruz. Ama gerçekten uzun süre sonra bu kadar güzel bir futbol organizasyonu ülkemizde gerçekleşmemişti.
Aynen.
Biz de bu konuya bir kez daha değindik diyelim.
Tebrik ediyoruz. Başkanı da tebrik ederim bir kez daha. Sevgili izleyiciler, evet. Tenis